Bu geceye onur verdiniz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bugün basın dünyası için çok özel bir gün ve o günün gecesinde Hatay'ımızın güzide basın mensuplarıyla birlikteyiz. Ben bir şeyden yana tarafım. Neyden yana tarafım? Doğrunun peşinde olan iyilikleri, güzellikleri, hakları ve haklılıkları yazan bütün basın mensupların yanındayım. Öncelikle bunu, öncelikle bunu tespit edelim ve bütün bunu yapan basın mensubu arkadaşlarımızın, yani emekçi arkadaşlarımızın gününü ve gecesini kutluyorum. Türkiye'de herkes hak peşinde ama bir gün ben şunu ifade edeyim. E, Türkiye'de hak verilmez alınır dedi. Hak verilmez alınır, siz hakkı alana kadar bu işin mücadelesini vereceksiniz. Ama hakkı almak için de bir ve bütün olmak lazım. İri ve diri olmak lazım. Ona bölünürseniz iri ve diri olma şansınız yok. Anlatabildim mi? Şu bir gerçek ki bir olmak, iri olmak, diri olmak, hak almak için en önemli maddedir. Yani bunu olduğunuz zaman Türkiye'de de bakıyorsunuz, zam geliyor yüzde yirmi beş, bakıyorlar biraz ses gürültü çıkıyor ama gürültü çıkartanların sesi fazla gürültü çıkınca yüzde beş daha veriyoruz diyorlar. Anlatabildim mi? Şimdi burada da mesela en son dezenformasyon yasası çıktı. Belki azıcık da olsa bizi koruyabilir ama burada kendini bilen gazeteciler için bu gerçekten de utanç verici bir şey yani. Anlatabildim mi? Bunun için birlik ve bütünlük içerisinde mücadele etseydiniz bu yasa çıkmazdı. Bu nedenle biz sizi hiç unutmuyoruz arkadaşlar. Biz hep on Ocak'ta birlikte olmak istiyoruz ve bunu hazırlarken de çok e, mutlu olduk. Çünkü en azından yılda bir defa birlikte olma imkanını elde ediyoruz. Ama dileriz ki her kurum ve kuruluş, her iş kolu birlik ve bütünlükten yana tavır koysun ve birlik bütünlüğün olduğu yerde de bereket olur, hayır olur, güzellik olur ve eşitlik olur.
Kendi içinde rekabet olmaz, kendi içinde kavga olmaz. Mücadeleyi mücadele yapman gereken kurum, kuruluş, şahıslara göre yaparsınız. O nedenle bir ve bütün olmak, iri olmak, diri olmak sizin elinizde. İnşallah bundan sonra hep birlikte bir akşam yaparsınız. Biz de misafir olarak geliriz. Ama desteğimiz lazımsa da desteği yapmaktan esirgemeyiz kendimizi. Teşekkür ediyoruz. En kötü günümüz böyle olsun diyorum. on Ocak çalışan emekçi gazetecilerimizin hepsini tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bugün bu nazik davetle bizleri bir araya getiren başta kıymetli hocam Nazan Savaş ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Profesör e, Doçent Doktor Sayın Lütfü Savaş'a şahsım, cemiyetim üyeleri adına saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyor. Tüm meslektaşlarımın bu anlamlı günlerini canı gönülden kutluyorum.
Öncelikle bu anlamlı günde bizleri buluşturan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Şahsım ve cemiyet üyelerim adına. Ayrıca on Ocak Çalışanlar Günü adına değerli basın mensubu arkadaşlarımın da günlerini kutluyorum. Sayın Başkanım, nazik davetiniz için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diyorum ve afiyet olsun.
Yavaş yavaş bütün haklarımız elimizden alındı. Sarı öküzü kaptırdıktan sonra çıkıp da burada birileri şu şöyledir, bu böyledir demenin bir mantığı yok. Sansür yasasının, internet yasasının gölgesinde bir ocağı nasıl kutlayacağız? Biz eğer mantar biter gibi cemiyetler kurutulursa şayet ve eğer bu meslek erbapları parçalattırılırsa biz sorunlarımıza nasıl sahip çıkacağız? Biz birlik olmadıktan sonra, ben değil, biz olmadıktan sonra ne anlatırsak boş, boş, boş. Yıpranma hakkımız anamızın sütü gibi bize helaldir. Ama elimizden alındı. Sansürün gölgesinde ben bir on ocağı tanımıyorum. Basın yasası sözde, internet medyacılığının getirilmek istenen bir şeyde ben on ocağı tanımıyorum. iki bin yirmi üç yılının basın sorunlarının çözüldüğü iki bin yirmi dört yılında ise özgürce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün basın halkın sesidir diye kutlayacağımız bir bayramı istiyorum. Çünkü aramızda burada Atatürk Düşünce Derneği sayın yöneticimiz var. Nazan hocamıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Atatürk Düşünce Derneği ile hep birlikte var olacağız. İyi akşamlar.
E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımın Hatay'ın bütün basınını bir arada toplaması çok önemli. Bu tür etkinliklerin daha fazla, daha sık yapılması belki ordu komutanlarımızın sayısını düşürmekte faydalı olur diye düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Çalışan gazeteci arkadaşlarımızın bu teknolojiye ayak uydurarak da hem sosyal medyada, hem dijital ortamda, hem de yazılı basında, hem görsel basında mutlaka bir sorumluluk sahibi olacağız. Ve bu sorumlulukta da toplumu doğru yönlendirerek en doğru kararları ve en doğru e, olayları e, topluma bilgilendirmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu konuda Çalışan Gazeteciler Günü olarak e, tüm çalışan gazeteci arkadaşlarıma günlerini kutluyorum ve bundan sonraki hayatlarına da başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Plaketini almak üzere Dört Yol Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, plaketini almak üzere Hatay Basın Cemiyet Başkanı Sayın Hikmet otuz bir, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Hatay İl Temsilcisi Sayın Sayın Mehmet Garip Siper'i sahneye davet ediyorum. Başkanı Sayın Ahmet Abdullahoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Diyap Atar'ı sahneye davet ediyorum. Plaketini almak üzere Yeni Hatay Gazeteciler Cemiyeti